Onda macun yok ki ama daha anneciğim. Sen nasıl fırçalıyorsun? Onda daha macun yok. Gel macun sıkalım ona. Gel. Getir. Sen çok mu seviyorsun dişlerini fırçalamayı? Evet. <laughs> Düştü. Evet, benim kızım yirmi iki aylık. Biz onu her akşam böyle dişlerini fırçalamaya alıştırmaya çalışıyoruz şu dönemde özellikle. Çok hoşuna gidiyor. Sürekli dişlerini gösteriyor tuvaleti gördüğü zaman. Yani siz de yavaş yavaş alıştırabilirsiniz. Böyle ayna karşısında kendilerini yapmayı çok istiyorlar, çok seviyorlar. Anneciğim o benim. Herkes kendi kişisel diş macunuyla fırçalamak zorunda. Sen benimkini alamazsın. Evet. Gördüğünüz gibi böyle hem oynuyor hem de yavaş yavaş öğreniyor, fırçalıyor. Anneciğim o benim. Hayır, onu alamazsın. O benim. Hayır, o benim. Hadi şimdi fırçayı yıkayalım, ağzımızı yıkayalım. Bitti. Hadi. Ha, bu arada biz şöyle göstereyim. Rock'un papatya özü sıfır üç yaş arası diş macununu kullanıyoruz. Yani hem tadı güzel, çocuklar seviyor, hem de tamamen doğal. O çok önemli. İsterseniz siz de alıp kullanabilirsiniz.
Neden?
Anneciğim yeter artık. Bundan bir daha sıkılmaz. Bir kez yapılır. Hayır. Olmaz. Böyle tekrar tekrar olmasına da kesinlikle izin vermeyin. Çünkü bu bir, sonuçta ne kadar doğal olsa da bu bir şeker ya da bir e, onun yiyebileceği bir şey değil. Sadece alışmasını sağlayın. Şu dönemde özellikle. Şimdilik bizden bu kadar. Şimdi ağzımızı yıkama evresi var. Bakalım şimdi telefonu bırakıp eğer Duru'nun ağzını yıkayabilirsem çok iyi olacak. Anneciğim. Tamam. Şöyle yapalım. Şimdi onu bana verebilir misin? Heh. Hadi ağzımızı yıka. Ellerini yıka. Ellerini yıka. Tamam, ellerini yıka. Bak burada su açtım ben sana. Yıka ellerini. Hmm. Böyle. Evet. Çıptık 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 çıptık. <laughs> Evet. Ağzımızı da yıkayalım. Ağzını da yıkayalım. Hmm. Evet. Hmm. Bakabilir miyim dişlerine şimdi? Beyazladı mı? Bakayım. Dişlerine bakayım. Dişlerine bakayım. <gasps> Duru çok güzel olmuş dişlerin. Bravo sana. Alkış Duru'ya. Alkış. Duru sen kendini alkışlamayacak mısın? Hadi alkış. Öpücük at, bay bay yap. <laughs> Hoşçakalın.